Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte akşam yemeğimizi hazırlayacağız. Malum Ramazan ayındayız. Sizlere de yarın için fikir olur. Bugün bizim menümüz arkadaşlar ezogelin çorbası, dana böbrek kavurması ve sebzeli bulgur pilavı ve salatamız var. Tatlı yapmadık bugün arkadaşlar. Hemen şimdi çorbamızı koymakla başlayalım. Bir yemek kaşığı tereyağımızı koyduk. Soğanı ilave edeyim mi anne?
Yok aşkım, yağımız bir erisin.
Altını açayım ben de.
Ondan sonra anneciğim.
Bugün ezogelin çorbası.
Aşkım bizim sarımsağımız bitti mi?
Bir tane sarımsak da katma.
Aa, sarımsak da koyacaktım ama hayırlısı.
Koyma koyma. Sarımsak koyma. Ben malum orucuz anne. Evet, şimdi yağımız erirken soğanlarımızı ilave edeceğiz. Burada da malzemelerimizi annem hazırlamış. Hemen soğanlarımızı ilave ediyoruz.
Anneciğim bir orta boy kuru soğan doğradım. Bir yemek kaşığı tereyağımızla. Sonra bir tatlı kaşığı.
Biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası arkadaşlar.
Evet.
Bir tatlı kaşığı karabiberimiz, pul biberimiz, kırmızı toz biberimiz ve tuzumuz hazır. Burada da bir yemek kaşığı unumuz, bir su bardağı kırmızı mercimek, bir yemek kaşığı bulgur, bir yemek kaşığı da pirincimizi hazırladık.
Bulgurumuz pilavlık bulgur olacak anneciğim.
Evet, soğanlarımız kavrulsun. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz. Evet. Ezogelin çorbası çok güzel oluyor arkadaşlar. Ramazan ayında da sıcacık. Hava bugün yağmurlu. Sıcak sıcak inşallah Rabbim tuttuğumuz bütün oruçlarımızı kabul etsin Mevlam. Dualarınızda hepimizi unutmayalım inşallah. İnşallah şu koronavirüs gider de bayramı hep birlikte güzel güzel kutlarız.
Anneciğim birazcık zeytinyağı, bir çorba kaşığı kadar.
üç yemek kaşığı kadar.
Üç değil aşkım, bir yemek kaşığı kadar. Ben kameraya baktığım için bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağımızı ilave ettik. Şimdi bir çorba kaşığı unumu ilave ediyorum.
Evet arkadaşlar, yağımız, soğanımız ve salçamızı güzel, unumuzu güzelce kavurduk.
Unumuz.
Şimdi önceden hazırlamış olduğumuz tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Kemik suyu da olur arkadaşlar varsa elinizde. Bizim kemik suyu olmadığı için tavuk budu kaynattık ve tavuk suyumuzu elde ilave etmiş olduk.
Evet anneciğim. O da yoksa anneciğim bulyon da oluyor.
Şimdi evet. Şimdi pirincimizi,
Şimdi bu suyumuz, hayır anneciğim, bu suyumuz kaynayacak. Ondan sonra mercimeğimizi, sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz.
mercimeğimi.
Güzel bir arada bir karıştırarak pişireceğiz. Sonra robota vuracağız.
Üzerine de bolca nanemizi koyacağız. Servise hazır inşallah.
Evet arkadaşlar, çorbamız pişerken biz de bu arada dana böbrek kavurması yapacağız. Onun malzemelerini hazırlayalım ve onu yapmaya başlayalım hep beraber. Arkadaşlar dana böbre-, böbre-, böbreğimiz burada hazır. Görüyorsunuz biz iki paket kullandık, biliyorsunuz malum kalabalığız. Şimdi annem güzelce doğrasın. Sonra yapmaya başlayalım inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyumuz kaynadı. Şimdi mercimeğimizi ilave ediyoruz güzelce. Evet, bu şekilde. Baharatlarımızı ilave ediyorum. Koyduk. İmece usulüyle yemeklerimizi hazırlıyoruz. Şimdi kaynasın, güzelce pişsin. Sonra robota vuralım arkadaşlar çorbamızı. Evet arkadaşlar, şimdi böbreklerimizi güzelce doğradık. Dana böbreğimizi şimdi tavamıza ilave ediyoruz. Suyu çekilene kadar güzelce kavrulacak. Etimiz burada kavrulurken biz de o arada domatesini, soğanını falan doğrayalım, sebzelerini. Burada da çorbamız piş kaynıyor. Her şey yolunda mutfağımızda çok şükür. Pişsinler, aşama aşama hepsini göstereceğim sizlere. Arkadaşlar çorbamız pişti. Robota vurduk. Görüyorsunuz çok güzel oldu. Kokusu çok güzel, şahane. Biraz bir taşım kaynasın. En son üzerine nanesini ilave edeceğiz. Burada pilavımızın suyu kaynıyor. Burada da böbreklerimiz suyunu çekene kadar kavurduk. Şimdi birazcık sıvı yağ ilave edeceğiz. Çok az arkadaşlar. iki yemek kaşığı falan ancadır. Evet. Burada da sebzelerimizi hazırladı annem. Şimdi ilave edeceğiz inşallah sırasıyla. Soğanımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Yeşil biberimizi ilave ediyoruz.
Bir orta boy soğanımız anneciğim, üç adet sivri yeşil biberimiz, iki adet domatesimiz. Domatesimizin kabuklarını soydum ben.
Salça ilave etmiyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra baharatlarına geldi. Anne ben karıştırayım, sen baharatlarını getir istersen. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Dana böbrek kavurmamız da hazır. Yavaş yavaş iftar menümüz ortaya çıkıyor. Bir tane pilavımız kaldı sadece. Pilavımızın da suyu oluyor arkadaşlar. Kaynasın. Evet.
Bir tatlı kaşığı anneciğim pul biberimiz.
Hepsinden birer tatlı kaşığı koyacağız anne.
Evet. Kırmızı toz biberimiz.
Evet. Acı seven daha fazla koyabilir.
Evet. Ve karabiberimiz anneciğim.
Tuzumuzu ilave ediyoruz.
Tuzumuzu da evet ilave edelim. Bir dakika.
Evet.
Göz kararı koyuyorum tuzu.
Ramazan'da bakamıyoruz. Arkadaşlar güzelce kavrulsun böbreğimiz. Pilavımızı koyarken aşamasını göstereceğim size etimizin son halini. Arkadaşlar çorbamız hazır. Gayet enfes bir şekilde çok güzel oldu. Efsane ezogelin çorbamız hazır. Biz bir yemek kaşığı zeytinyağı ile arkadaşlar bolca kuru nanemizi hafif annem yağda kavurdu. Ve bu şekilde üzerine ilave ettik. Böbrek, dana böbrek kavurmamız da hazır. Şimdi sıra geldi pilavımıza. Çorbamız hazır. Ana yemeğimiz hazır. Sadece pilavı eksik. Şimdi hemen pilavını yapalım. Evet arkadaşlar, kavurmamız hazır. Ezogelin çorbamız hazır. Ve şimdi sıra geldi sebzeli bulgur pilavımıza.
Bulgur.
Hemen ocağımızın altını yakayım. Böyle bir orta boy soğan doğradık arkadaşlar ve bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave ettik. Güzelce kavuracağız. Burada da domatesimiz, yeşil biberimiz ve bulgurumuz hazır. Annem sağ olsun önceden hazırlıyor. Evet.
Bulgurumuzu yıkadım anneciğim.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Soğanımız, yağımız güzelce kavrulsun. Diğer sebzelerini ilave ederken tekrardan sizlere göstereyim. Soğanlarımızı güzelce kavurduk. Şimdi sıra sebzelerimize geldi.
Anneciğim birazcık fazla kavurdum ki pilavın içinde soğanımız çiğ kalmasın diye. Şimdi domatesimizi ve sivri biberimizi de ilave ediyorum.
İlave.
Biraz bunlar da kavrulduktan sonra anneciğim bulgurumuzu ilave ederken gösteririm.
Evet arkadaşlar, domatesimiz, soğanımız, biberimiz güzelce kavruldu. Şimdi yıkayıp hazırlamış olduğumuz bulgurlarımızı ilave ediyoruz. Sebzeli bulgur pilavını ben çok seviyorum arkadaşlar. Hem sağlıklı. Evet, tuzumuzu ilave ediyoruz. Yeter bence anne. Şimdi güzelce kavuralım. Arkadaşlar Ramazan'da olduğumuz için bakamıyoruz tadına tuzuna. Göz kararı her şey.
Hmm.
Tuzsuz da çare var ama tuzluya çare yok. Mümkün olduğunca az koyuyoruz ki akşam iftarımızı açtığımız zaman ilave edebiliriz üzerine. Rengi görüyorsunuz, gayet güzel oldu. Allah'a çok şükür arkadaşlar. Bugün de yemeklerimizi yapmak nasip oldu. İnşallah ağız tadıyla akşam orucumuzu açıp afiyetle yeriz. Sizlere de yarın için menü önerisi olur. Evet, şimdi suyunu ilave ediyoruz. Kaynatmış olduğumuz suyumuz arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, göz kararı suyumuzu da ilave ettik. Şimdi pişmeye bırakalım. Pişsin güzelce. Son halini göstereyim sizlere. Arkadaşlar menülerimiz hazır. Gayet güzel oldular. Evet, ezogelin çorbamız enfes görünümüyle. Burada dana böbrek kavurmamız var. Görüyorsunuz gayet güzel oldu o da. Burada da sebzeli bulgur pilavımız dumanı üzerinde.
Burada da salatamız var anneciğim.
Burada da normal salatamız arkadaşlar. Herkesin sofrasına bolluk bereket versin Rabbim arkadaşlar. Tuttuğumuz oruçları kabul eylesin inşallah. Bugün iftar menümüz bugün böyle bizim. Yapacak olanlar, deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.